Şimdi şeyi tasarlayalım. Bence yeni ürün ekleme kısmını tasarlayalım. Hemen şuraya bir text view'le yeni ürün ekle diyelim. Sabit olabilir. Yani şöyle sabit olsun bu. Yeni ürün ekleme sayfası diyelim şuraya. Tamam. Şu on altı S P olsun. Color isterseniz şuradan turuncu olsun. Şöyle yeni ürün ekleme sayfası. Sonra bir image view şey yapsın. Kullanıcı bir resim seçsin. Tamam mı? Galeriden. Hemen şuraya bir image view koyayım. Şu avatar olsun. Bu resme tıkladığında arkadaş galeriden daha önce kamerayla çektiği bir resmi seçsin. Ve o an kamerayı da açtırıp crop işlemi de yaptırtabiliyoruz. İlk önce galeriden seçtirtelim adama resmi. Yani kamerayla çekmiş resmi yapsın. Ee, sonra resmi göndersin. Ee, sonra ne olsun? İşte şu ürünün ismi olsun. Değil mi? Şöyle biraz boşluk yapayım. Şunu tam üç yüze iki yüz D P diyedik. Tamam. Şimdi şuradan ürün ismi diyelim. Hatta şuna şöyle I D de verelim. Ürün ekle sayfasında belki başka yerde de kullanabiliriz. Ürün ekle foto diyelim. Tamam. Sonra şuraya gelelim. Şu ne olsun? Ürünün ismi olsun. Şöyle isim dedik. Tamam. Şunu hemen şunu silelim. Bunu şöyle hint yapsaydılar çok daha makbule geçerdi. Yani şey default gelen hint gelse daha iyiydi yani. Şöyle isim. Fiyatını girelim. Ürünün isim ve fiyat bilgilerini girelim. Çok şey yapmayalım. Yani burayı istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. İşte burada checkbox vesaire koyabilirsiniz ürünle ilgili. Kredi kartıyla ödeme var mı yok mu? Yapmıştınız, öyle güzel şeyler yapmıştınız yani. İşte stok, yani stok değil de başka bir fiyat diyelim buna. Tamam. Şimdi ürünün resmini, is, isim ve fiyat bilgilerini girelim. Girdikten sonra bir tane buton koyalım şuraya. Tamam mı? Ürün, ürünü tanımla diyelim veya yani hani şöyle E T X T Ü E ürün ekleme sayfası fiyat dedik. Öbürüne isim dedik, I D bulduk. Sonra buna e, B T N B T N Ü E ürün ekle. E, ne yapalım? Ürün tanımla. Ürün bir, yani hani ürün girdik. Tamam. Şuraya buton yap kısmına Şurada ürün tanımla diyelim. Tamam. Şimdi ürün tanımlamayı yaptığımız zaman bunu Firebase Storage'a göndereceğiz. Resmi storage'a işte isim ve fiyat bilgilerini e, database'e, veri tabanına tutacak. E, sonra e, bunları e, ana ekranda, yani ürünler ya ana kişinin kendi, her bir kişinin kendi ürünler sayfası yapacağız. O zaman kişileri sıralamamız lazım. Kişiye tıklayınca o kişinin ürünler sayfasına girsin. Ya da bütün ürünleri bir sıralayacağız. Sonra filtreleme koyar mıyız? Onu bakacağız. Ee, o ürüne tıkladığı zaman o kişinin sayfasına girsin. Oradan ürünlere e, gitsin. Yani öyle bir şey yapabiliriz şu an. Şimdi şu kısım tamamladık bence. Şunları hemen şey yapalım. Ve yeni ürün ekle kısmına geldik. Şurada bir tane image view var. Başka yerde kullanır mıyız? Hemen onu şey yapalım. Hemen image view, işte photo dedik buna. Sonra edit text var. Edit text. İşte isim ve e, fiyat vardı. E, başka yeni ürün ekle buton, e, buton, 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 ürün, ürün, ürün tanımlama. Dikkat ederseniz Türkçe karakter kullanmıyorum. Alt enter. Yani öyle de yapabilirsiniz. Böyle de sıkıntı değil. Ee, şimdi photo eşittir find view by I D dedik. R nokta I D nokta e, if ürün ekle foto. Burada şeyin olması daha isim eşittir find view by I D R nokta I D nokta txt. Bak şurada T X T kayıt, biz artık şunu yapacağız. O yüzden hani şu kodlamaları düzgün verin. Yoksa hani bulmakta bile zorlanırsınız. Ürün tanımlama. Zaten Firebase ile ilgili kısımları birçok yerde görürsünüz. YouTube'da vesaire. Ürün tanımlama, B T N, ürün ekle, ürün gir. Şurası tamam. Şimdi ürün tanımlama nokta set on click listener diyelim. Şurada new on click listener anladık. Bu muhtemelen bak şu kısmı hiç görmüyorsunuz. Öbür tarafta mesela işte ürün tanımla diye bir tane metot olsun. Ürün tanımla e, tanımla click diye şöyle bir metot tanımlıyoruz. Buna işte view veriyoruz biz genelde. Yukarıdaki view'i buna verirsiniz. Hiç. Sonra gelirsiniz şunu aşağıda tanımla dersiniz. Create method.
E, yeni ürün eklenin e, içerisinde, evet, şurada tanımlansın. Şurada sanki hani buton tıklama şey var ya, şu kısmı görmüyorsunuz. Aslında bu kısım da var yani hani. Direkt yapıp sonra gelip burada tanımlıyorduk ya private yapar. Aslında burada bir observer tasarım kalıbı var. Şimdi şu resmi seçip e, şeyde e, ana ekranda resmi seçeceğiz. Resme tıklayınca resim seçme işlemi olsun. Resmi seçme işlemi yapabiliriz. Resmi seçtikten sonra da önce resim seçme işlemini yapalım. Yani galeriden bir resim seçelim. Şuraya hemen işte ne diyelim, e, foto seç. Foto seç dedik veya normal şöyle yapalım. Ya tireyle yaparsınız ya da öteki türlü. Sen foto seç metodu tanımlayalım buraya. Ne olsun? İşte şu an public void olsun. Tamam. Şimdi bu foto seçme işlemini yaparken ne yaptık? Bir izinleri izinleri falan almamız lazım. İşte galeriye gidip galeriden resim seçmemiz lazım. Onun için de yani hani izinleri, canlı canlı izinleri istiyorduk. İşte ilk önce ne yapmamız gerekiyor? İşte context e, context param e, context compat pardon context compat e, geldi. Nokta e, check self permission. Buna bir şeyin kendisini veriyorduk. Hangi uygulamadan gidiyorsak ilk onu veriyorduk. Sonra manifeste izinleri tanımlıyorduk. İşte manifest e, nokta permission nokta permission nokta read external storage. Şurada şunu seçelim hemen. İşte şeyin galeriyi okuma izni vermek için e, şunu yapabiliriz. Şunu if'i şurada kapattık mı? Evet, şurada kapattık. Şu, eğer bu özellik eşit değildir, yani bu izin verilmemişse package manager package manager e, nokta permission grant değilse, yani izin verilmemiş ise, yani hani kullanıcıya şu izin verilmediyse diyorum. Hatta şunu şöyle biraz daha alta atayım. Şöyle. İşte check self permission'la e, dış kaynağı okuma. Daha önce işte G P S bilgisi almak için de bunu yapıyorduk. Kullanıcıya bu izin verilmediyse o zaman kullanıcı izni istesin. Activity Activity compat nokta request e, request permission, şurası request permission, yani istesin. İlk önce this diye, yani hani bu buradan geliyoruz. Bu aktiviteden geliyor. Sonra bunun içerisinde bir array list, string array list şeklinde şeyleri tanımlıyoruz. İzinleri, yani hangi izinleri istiyorsak işte manifest nokta permission permission yanlış yaptı onu. Ne external storage, read external storage izni istesin. İstersek burada yazabilirsiniz. Bir de request parameter, request code. Request code, herhangi bir request code verebilirsiniz. Mesela altmış verelim. altmış request koduyla bu isteği yapalım. Yani birden çok şey yapılırsa falan olma durumunda. Şimdi birinci if koşulu bu. Eğer adam izni yoksa izin isteyelim. Bu izin isteme sonucu nereye gidiyordu? Ee, on request permission result'a gidiyordu şunun. Tamam mı? Yani bu, bu izin isterken e, size bir sayfa gösteriyor. O sayfanın sonucunda da on request permission. Kamerada da mesela on result activity'ye gidiyordu. On activity result'a. E, o tarz şeyler gidiyor. Seçtikten sonra da oraya gidecek. Yok, izin verilmiş ise, yani hani adama izin verilmiş. Yani daha önce şey almış e, bir kullanıcı tarafından e, o iş için izin verilmiş adam. Kullanıcıya izin verildiyse o zaman bir tane intent oluşturuyorduk. E, mesela intent photo diyelim buna. E, bu intentle biz şey yapabiliyoruz. Yani new intent diyelim. E, buna genelde hazır intentleri kullanabiliyorduk. Yani normal bir şeyde action pick dediğimiz aramaya cevap verme, arama yapma, işte G P S ile ilgili bir sürü şey, batarya değişme durumları, bir sürü action seçebiliyorsunuz. Ee, biz burada intent action varmış. Action pick'i seçiyoruz. Sonra işte media store, yani şeyden telefonun içerisindeki bilgilere erişmek için yani media store'a gidiyorduk. Media store, bunu şey yaptık yani hani üzerinden geçmiştik bu kodun. Media store images e, nokta media e, nokta external external content U R I. Evet, şurayı alacağız. Ürünün U R I'sini aldık. Ondan sonra start Yani ürün seçme sayfasına gönderiyor. Foto şeye, galeriye. Galeriden ürünü seçiyorsunuz. Sonra Start Activity for Result metodunu çağırıyoruz. Start Activity for Result. Start Activity for Result. Oh, deprecate olmuş bu. Bakalım bunun yeni hali ne? Register for Activity Result'ı kullanın diyor. Android X'te öyle olmuş diyor. Şurada anlatılanlar. Neyse biz şimdi bunu kullanabiliriz canım. Bir şey olmaz. Sonra şey yaparız, güncelleriz onu da. İzin yoksa izin istedik. İzin varsa da Start Activity for Result dedik burada. Sonra e, burada ne yaptık? Şimdi bizim ilk önce on, on request permission, yani izin alma kodunu yazalım. On request e, permission result şu. Yani şurada adamdan izin istedik ya, şu izin isteme e, kısmını yapalım. Genelde burada şöyle şunu da aşağıya atayım ki gözüksün. Hı. Burada şunu kontrol ediyoruz. İşte if e, request code, şuradaki şu request code eşittir altmış ise, yani şuradan gelen kodsa, şu kod altmış ise, altmış da ben buradan hani <clears throat> read external storage olduğunu biliyorum diyeceğim. Sonra if şuradan granted results, <clears throat> yani gelen bu boş değilse, yani adam nokta length var. Bu length büyük sıfırsa, yani bu dizinin içi doluysa ve e, ve granted result sıfır değeri, bunun ilk değeri manager nokta permission granted ise, <clears throat> yani ilk şey izin verildi ise, yani şöyle eşittir package manager e, granted result ise, yani izin verildi ise şurada, o zaman ne yapacağız? Şuradakinin aynısını yapacağım. Yani şu adama izin verilmiş. İzin verildiyse o zaman şu işi yapacak. Yani şuradaki kodun aynısını alıyorum. Tekrar yazmanıza gerek yok. Çünkü aynı işi yapacak. Tamamıyla aynı şeyi. Sadece şeyi değiştirebilirsiniz. İsterseniz yani buradan mı geldiğini, yukarıdan mı geldiğini, şu kodu ama o da dursun, o da aynı olsun. altmış bir nolu kod. Images, Media Store, Images, Media External Content'e bak. Git oradan resmi seç. Galeriden, galeriden resim seçme kodu. Bu kadar. Yani izin kısmı bu kadar. Foto seç kısmında. Şeyi yazmamız lazım. On Activity Result. On Activity Result. Şurada On Activity Result. Şu. On Activity Result. Request code. Result code.
Ve intent data. Tamam. Bu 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 kod. Şimdi şöyle yapalım. Burada da şimdi burada da şu data geliyor. Şu datayı zaten hani istediğimiz şey o. O geliyor zaten. O datayı okuyacağız. İşte ilk önce if hemen request code request code eşittir altmış bir ise, yani hani onu diyelim. Ondan sonra result code eşittir result OK ise, şu onay verdiyse ve data null değilse, bunları kontrol edin. Eşit değildir null ise, yani şu resim seçildiyse, yani null değilse biz bu datayı okuma işlemini yapalım. Bu okuma işlemini de genelde hani biz şu şekilde yapıyoruz. Yani hani şimdiye kadar hep yine Media Store kullanıyorduk. Şuradan bir tane bitmap tanımlayayım. Şunu bitmap şeklinde okuyoruz. Photo photom diyelim buna. Bitmap alt enter şey yapalım. Şimdi şu photom genelde şöyle yapıyorduk biz daha önce ama o şu an değişti. Şimdi söyleyeceğim. Media Store nokta e, images nokta Media Store'daki images'lar nokta media nokta get bitmap. Bunun içerisinde bir sürü şey oluyordu da dur, get get bitmap. Ha. Get bitmap deyip tabi bunun içerisine bir tane content resolver vermemiz gerekiyor. Get content resolver. E, bu kendi şey e, this nokta get content resolver deyip o U R I'yi almak için, yani o resmin datasını almak için e, kullandığımız şey. U R I olarak tamam, U R I, U R I'sini almamız lazım. Bir tane U R I tanımlayalım. U R I photo data buna lokasyon bilgisini alıyorsunuz burada. Bunun photo data dediğimiz o U R I oluyor. Şu data nokta get data dediğimizde onun U R I olarak dönüyor bu. Şuraya bakalım. Onun dönüş değerinin U R I olduğunu siz de zaten göreceksiniz. Buraya şu datayı da verdik mi? Photo data. Sonra şundan niye kızdı? He, try catch istiyor bu. Tamam. Try catch'e şey yapsın. Yaptı. Sonra bizim image view vardı. Şuradan Foto dedik değil mi? Image view ve foto demiştik. View ürün ekle foto. Foto yer diyelim bunu aslında. Foto değil de foto yer desek daha iyi. Foto yeri. Buna da foto yeri diyelim. Sonra foto yeri şuraya. Foto yeri nokta set bitmap. Set image bitmap şurada. Buraya fotom derse çözülüyor. Burası biraz uzun. Şu kısmı ne yaptık? Yani on activity result data geldi. Aslında bu datayı, yani hani resim geldi. Kamerada da yine öyle. Bu datayı geldi. Yani get bitmap deyip e, hemen şuradan set image photo yeri set image bitmap diye diyebilmemiz lazım. Ama öyle hemen kolay olmuyor. Media store image falan neyse gidip hani şunun U R I'sini alıyorsunuz, şu datanın. Hmm. Yani çünkü bu resimler büyük olduğu zaman çok hafızayla hafızada çok yer kaplıyor ve telefonun kilitlenmesine neden olabiliyor. O tarz durumlara düşmemek için böyle bu tarz yapıları aslında resmi çok oynatmadan resmin lokasyon bilgilerini alıyoruz vesaire bilgileri alıp onlarla hareket ediyoruz. Bunun aslında şey e, e, yani şimdi yirmi sekizden itibaren bunu da değiştirdiler bir şekilde ama şu an çalışır bence, bu sıkıntı yok. E, ama bizim resim download etmemiz lazım. Şuna click eklememiz lazım. Resme tıkladığı zaman image view set on click listener dememiz lazım. Foto yeri, evet, foto yerine foto yeri, hatta set on click listener var mı? Set on set on click listener varmış. On click listener, new on click listener. Tamam, buraya koyduk. Bu, bu noktada şurası foto seç olsun arkadaşlar. Foto seç. Yani değil mi? Şuraya gidecek. Bizim şeyde resim indirmemiz lazım. Şimdi şu kısmı yapamayacak muhtemelen. Bir çalıştıralım. Yeni ürün ekle. Ama yeni ürün ekle sayfasına yaptık mı? Şu şuradan yeni ürün ekleye gitsin diyeceğiz. Ee, neredeydi? Ürünler sayfasında. Ürünler sayfasında buradan Start Activity Kontrol C, şu yeni ürün, hemen buraya şey yapmamız lazım. Kontrol V. Ee, ürünler this nereye gidecek? Yeni ürün ekle class ürün ekle nokta. Şimdi bizim tekrar çalıştır.